Bugün Muş İl İlçe örgütümüzle birlikte Zaxo'daki katliamı kınamak için bir araya geldik. Türkiye operasyon adı altında Irak Kürdistan bölgesinde ne yazık ki yine sivilleri hedef aldı. Türkiye Zaxo'nun Perex köyüne saldırıda bulundu ve siviller katledildi. Edindiğimiz bilgilere göre aralarında kadın, çocuk ve yaşlıların da olduğu 12 sivil hayatını kaybetti. 20'den fazla da yaralılar var ve bazılarının durumu da ağır. Bizler buradan hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Evet, Türkiye'nin Irak Kürdistan bölgesindeki sivillere yönelik saldırıları ilk değil. Daha önce Şengal, Mahmur başta olmak üzere birçok bölgeye, kente operasyon adı altında hava saldırıları düzenlemiş ve birçok sivil hayatını kaybetmişti. En son 26 Mayıs'ta Bamerne'deki saldırıda ikisi çocuk, 3 kişi yaşamını yitirmişti. Hristiyan Arabulucular takımının Kürdistan Bürosu'nun raporuna göre 2015'ten bu yana AKP iktidarının Irak Kürdistan bölgesindeki hava saldırılarında 138 sivil şu ana kadar hayatını kaybetti. Buradan tüm Türkiye kamuoyuna bu saldırıya karşı duyarlı olmaya, ses çıkarmaya, tepki göstermeye davet ediyoruz. Ulusal ve uluslararası tüm kurumlar da harekete geçmeli. Türkiye'nin saldırıları ne ilk ne de son. Bu katliam tarihe bir ikinci Roboski olarak geçecektir. Sivil yerleşim alanlarının hedef alınması insanlık suçudur. Türkiye uluslararası sözleşmelerde bu yasağa zaten taraftır ama bunu ihlal ediliyor. Dünkü saldırıdan saatler sonra Dışişleri Bakanı Türkiye'nin sivil yerleşim alanlarının hedef alınmasına karşı olduğunu ancak bugün basına da yansıdı. Irak Dışişleri Bakanı Türkiye'nin bu saldırıyı gerçekleştirdiğini tespit ettiklerini kamuoyuna duyurmuş oldu. Bu tür açıklamalarla katliamların üstünü örtemezsiniz. Bizler bu kirli savaş politikalarına dün olduğu gibi bugün de yarın da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir kere daha bu katliamı lanetliyoruz ve kınıyoruz.